Dostlar, kanalımıza ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugünkü videoda şu an için şu zaman dilimindeki en büyük probleminiz hakkında konuşacağım. O da çalışıyorsun fakat sınavlarda geçen yıla göre veya beklediğin netlere göre hiçbir fark yok, hiçbir değişme yok. Bu da senin moralini bozuyor, motivasyonunu düşürüyor ve çalışmıyorsun. Şimdi en büyük kriz bu. Neden? Temeli zayıf olan öğrencilerde daha önce hiç ders çalışmamış öğrenciler yeni dönemle birlikte, yeni sınav dönemiyle birlikte bir motivasyon eşliğinde ders çalışmaya başladılar. Kendilerince ders çalışıyorlar. Ancak bunun sınavlara yansıması olmuyor. Normal mi, normal değil mi? Bütün bunları bu videoda konuşacağız. İnşallah siz de bu videonun sonunda gerçekten bunun nedenleriyle ilgili somut fikirler elde etmiş olacaksınız. Şimdi çalışıyorsun ama netlerin artmıyor da ben bunu iki kategoriye ayırdım. Birinci kategorimiz doğru çalışmıyorsun. Doğru çalışmak ne demek sevgili arkadaşlar? Bir. Hangi derse ne kadar çalıştığın çok önemli. İki. Eksiklerin doğrultusunda çalışman çok önemli. Üç. Acaba bir derse yoğun mu çalışıyorsun, diğerlerini ihmal ediyorsun? Dört. Ne kadar bir süre ders çalışıyorsun günlük? Şimdi eğer şöyle yapıyorsak, günlük bir saat ders çalışıp bu bir saat ders sonucunda da netlerimizin artmasını bekliyorsak artmayacaktır. Eğer sevgili arkadaşlar okula, kursa giden bir öğrenciyseniz günlük dört saat, eğer okula ve kursa gitmiyorsanız ve sadece evde kendiniz çalışıyorsanız günlük sekiz saat ders çalışmak zorundasınız. Bunlar ders saatidir. Yani kırk dakika ya da kırk beş dakika sularında çalışmalısınız sevgili arkadaşlar. Birincisi bu. İkincisi, bu saatleri çalışıyorsanız ama netleriniz artmıyorsa, burada da muhtemelen şu hatayı yapıyorsunuz. Ya yanınızda cep telefonu var, bilgisayar var. Siz arada bir bunlara göz gezdiriyorsunuz. Çalınca hemen elinize cep telefonunu alıp aa ne olmuş acaba diyorsunuz. Cep telefonunuza cevap veriyorsunuz gibi e, elektronik eşyaları yanınızda bulundurmamanız gerekiyor ders çalışma sürelerince. E, çünkü bu hem motivasyonu hem de o konsantrasyonu çok ciddi derecede bölen ve e, çalan bir yapı.
Ee, bu eğer bu tür evler yanınızda varsa lütfen ders çalışırken bunları uzaklaştırın. İki, e, ayrı ders çalışma e, saatlerinizde böldüğünüz derslere süreler yanlış. Yani nasıl? Sen günlük eğer dört saat çalışıyorsan, bu dört saatin üç saatini matematik çalışıyorsan, bir saatinde Türkçe çalışıyorsan, e, diğer derslere de hiç çalışmıyorsan, günlük böyle bölmüşsen kendini. Burada da yine netlerde bir yükselme beklenemez. Çünkü matematiğin oturma süresi diğer derslere göre daha uzundur. E, Matematikte konuyu çok iyi hakim olursun ancak soru tiplerinde o tecrübeyi yakalayamadığın takdirde bu tecrübede nasıl yakalanır? Çok soru çözüp çok yanlış yapmakla yakalanır. Yanlış yaparken sen orada tecrübeni arttırırsın. Doğru çözümü öğrendiğin müddetçe de soru kapasiteni genişletirsin ve netlerin yükselmeye başlar. Bu da dediğim gibi zamanla e, doğru orantılıdır. Zaman geçtikçe, sen çalışmaya devam ettikçe matematik netlerinin daha ciddi bir artışı olacaktır. Ancak Türkçe, sosyal ve fen dersleri için böyle değildir. Bunlara çalıştığımız takdirde daha hızlı net artışı e, görebiliriz. Özellikle T Y T netlerinde artış isteyen öğrenciler e, Türkçe, sosyal ve fen derslerine ağırlık verdikleri zaman T Y T netlerinde ciddi artışlar göreceklerdir. Bu da onları daha moralli ve daha motivasyonlu bir çalışmaya itecektir. Ancak siz matematik e, temelli daha fazla çalışıyorsanız, matematik ağırlıklı çok daha fazla çalışıyorsanız netlerinizin kısa sürede artmasını bekleyemezsiniz. Çünkü burada yan dersler dediğimiz derslerde Türkçe, tarih, coğrafya, e, Türkçe, sosyal ve fen de artmayacaktır. E, bu da senin moralini bozacaktır. Çünkü genel netinde bir yükseliş olmayacaktır. Ve diyeceksindir ki ya ben çalışıyorum çalışıyorum netlerin artmıyor. Burada lütfen dengeli çalışmaya arkadaşlar özen gösterelim. Özellikle benim stratejimle bu dört saatlik dilimde tekrarlayalım şuraya. Bu dört saatlik dilimde bir saati Türkçe, bir saati sosyal, bir saati fen veya edebiyat, bir saati de matematik olmak üzere ayrım yapın. Bu şekilde çalışın. Her derse eşit değer verin, özellikle T Y T için diyorum. Bunu yapan arkadaşlarım da ciddi faydalar görüyor. Onlar net olarak şu anda T Y T sınavlarında altmış altmış beş net, elli beş net civarlarına dayandılar sevgili arkadaşlar. Özellikle siz sadece tek derse takılıp kalıyorsanız ders çalışmalarınızda genelde ciddi bir net artışı maalesef göremeyeceksin. Özellikle diğer yan dersler arttıkça, net artışı yan derslerde oldukça matematik dışındaki derslerle bu seni matematikte daha iştahlandıracak. O zaman göreceksin ki hem çalışmaların daha verimli hem de netlerin daha hızlı artıyor.
Bu birinci kısım bu şekilde. Çoğunuzun da ben bu şekilde çalıştığını, o yüzden de verim alamadığını, o yüzden de netlerinizin artmadığını düşünüyorum. Bir de doğru çalışan arkadaşlar var. Ancak bu doğru çalışan arkadaşların da zamana ihtiyaçları var. Bu ne demek? Biraz da bunu açalım. Şimdi sevgili arkadaşlar, siz doğru çalışıyorsunuz. Ancak T Y T'de biliyorsunuz özellikle ciddi bir süre sıkıntısı yaşıyorsunuz. T Y T'de süre sıkıntısı yaşadığınız için de ne oluyor? Yetişmiyor bazı dersler. Yetişmediği için de o soruları göremiyorsunuz. Netleriniz bu yüzden de az çıkıyor. Şimdi bunun için de bunun ilacı da şu. T Y T'de bir strateji geliştirmelisiniz. Hangi dersten önce başlayacaksınız? Hangi dersle devam edeceksiniz ve hangi derse T Y T sınavını bitireceksiniz? Çünkü gerçekten T Y T sınavına verilen yüz otuz beş dakikalık sürede yüz yirmi soruya bakmanız isteniyor. Hocam ben bu yüz yirmi sorudan sorumlu değilim diyen öğrencilere ben de diyorum ki sorumlusun. Çünkü bu yüz yirmi soruda her soru eşit puana sahip. Herhangi bir soru birer soru bazında düşündüğümüzde farklı bir puana sahip değil. O yüzden sözel öğrencisi fen çözebilir, aynı puanı alacaktır. Matematik öğrencisi sosyal çözebilir, M F öğrencisi sosyal çözebilir, aynı puanı alacaktır. Türkçe matematik eşit ağırlık öğrencisi fen çözebilir, aynı puanı alacaktır. Dil öğrencisi yine sosyal ya da fen çözebilir, aynı puanı alacaktır. O yüzden yüz yirmi sorunun hepsinden sorumlu olduğumuzu unutmayalım. Dolayısıyla bu yüz yirmi soruya yüz otuz beş dakika içerisinde her soruya dokunmamız gerekiyor. Bunun için de T Y T süre stratejimizi çok iyi belirlemek lazım. Ben her zaman şundan korkarım. Matematik temelli ve matematik ağırlıklı çalışan bir öğrenci ilk önce matematikten başladığında o kırk soruluk matematik öğrencimizi, dostumuzu gerçekten çok yorabilir ve süre bazında ciddi zaman kaybedebilir. Düşünün ki matematik işlemsel verilerin olduğu bir ders. İşlemleri yapıyorsun, soru ha çıktı çıkacak, bir bakıyorsun dört dakikan geçmiş bir soru için. Bu, bundan sonra ne yaparsın? Kendin bir düşün. Soruyla vedalaşır mısın? Yoksa ya zaten sonuna kadar gelmişsin, biraz daha biraz daha diyerek o sorunun çıkması için uğraşır mısın? Bence herkes biraz daha biraz daha diyerek o sorunun çıkması için dakikalarını kaybeder. İşte bu dakikaları kaybetmek de bize en sona bıraktığımız ders, eğer ilk matematikten başlıyorsak muhtemelen en sona bıraktığımız ders ya sosyal ve fen olacaktır. Bu iki dersi birden görmememizi de sağlayabilir veya bunlardan herhangi bir dersi görmememizi de sağlayabilir ki bu bizim için çok ciddi bir yanlış olur. Çünkü sosyal ve fen insan herkesin yorum yapabildiği, herkesin bir fikrinin olduğu derstir. Herkes buradan soruların cevaplarını işaretler. Sevgili arkadaşlar, mantığına dayandırarak. İşaretleyen arkadaşlar da oluyor. Görüyorsunuz ki son yıllarda T M öğrencilerinin fen, fen öğrencilerinin ise sosyal işaretleme yüzdeleri çok fazla arttı. O yüzden ben T Y T çözeceğim. T Y T'ye hangi dersten başlayacağım? Matematikten mi başlayacağım?
Yoksa Türkçe, sosyal, fen yapıp en sona matematiği bırakacağım. O zaman da Türkçe, sosyal, fen, matematik yaparsam şu kısmı çok hızlı çözüp matematiğe geniş bir zaman açıp artık geriye hiç dönmeden kalan bütün süremde matematikle mi uğraşacağım? Eğer bu stratejide ciddi oturturursanız size bu da ileride netlerinizin fazlalaşmasında çok ciddi farklar yaratacaktır. Dostlar ve dost kalmaya devam edenler, önümüzdeki süreçte çok ciddi çalışmalar yaparsanız dediğim doğrultuda netlerinizin çok ciddi artışlar gösterdiğini sizler de göreceksiniz. Geçen yıl ve ondan önceki yıldaki öğrenciler de bundan çok fazla yararlandı. Bu videoyu izleyip beğeni atmanızı, kanalıma abone olmanızı sizlerden istiyorum. Ders çalışmanızı çok istiyorum. Ders çalışmak zor bir alışkanlık. Bu alışkanlığı kazanmak için bir hafta, on gün dirayetle cep telefonsuz bir şekilde masanın başına oturup ders çalışmanızı tavsiye ediyorum. Hoşça kalın, dostça kalın.